Ninjalar, görünmez sincaplar ve dans eden brokoliler. <laughs> Çok güzel filmdi. Keşke baştan izlesek.
Necati zaten bitmedi film. İkinci yarı var daha.
Oo, ben de hakem niye bitiş düdüğü çalmadı diyordum. <laughs>
Ben de filmi izlemeye geldim, maç yönetmiyorum.
Hocam, hatırım için kırmızı kart gösterir misin Remzi'ye? Sarı da olur.
Hatırın için olmaz, görüntüleri izlemek lazım.
Neyse, Şakir'den telefon geldi. Anahtarı yokmuş, eve gidip onu beklemem gerekiyor.
Bana da köyden salça gelecekti. Onu beklemiştim. Meğer salça gelirken Mersin'de mola vermiş. Ekmeğe sürüp yemişler.
Hadi Necati, ben gidiyorum. Filmin sonuna yetişirim.
Oo, işte görüntüler geldi.
Hocam buz gibi kırmızı.
Hocam
Hocam buz gibi kırmızı görmüyor musun?
Göster kartı, göster.
Kırmızı kart.
Oley!
Bravo, bravo. Çok güzel filmdi. Kusura bakma kardeş. Kafana mısır fırlatmışım. <laughs>
Sıkıntı yok. Ben de mısırım.
Kardeşim kimi alkışlıyorsun? Seni duyamazlar. Zaten tüm film boyunca konuştun.
Filmdeki brokoliler de konuşuyordu. Onlara bir şey demedin ama.
Arkadaşım huzursuzluk çıkaran sen misin? Biletini bir göster bakalım.
<laughs> Eyvah! Remzi'de kaldı biletler. Ciklet versem.
Karpuzlu mu?
Hayır, nanesiz.
Olmaz o zaman. Biletini göstereceksin yoksa gidemezsin.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Alo Remzi.
Arkadaşım burası sinema, sinema. Telefonla konuşmasana.
Şşt, bağırma, sinema burası.
Ay çok affedersin.
Necati, Şakir gelmedi hala. Film bitti mi yoksa? Sonunda ne oldu?
Güvenlik biletim olmadığı için beni yakaladı. Bırakmıyor.
Aa, çok acayip bir sonmuş. Dansçı brokoliler pilavla arkadaş olabildi mi peki?
Remzi, film değil bu. Sinemada mahsur kaldım diyorum. Yedek dürümlerim de bitti. Acilen biletleri buraya getirmen lazım.
Bir dakika, Şakir'e bağlanıyorum. Alo Şakir. Okul çoktan bitti. Nerede kaldın? Evde seni bekliyorum bir saattir.
Baba,
O, Şakir bu. Şakir, yolladığım komikli videoyu gördün mü?
Necati abi meşgulüm biraz.
Ata binen bir kedinin salatalık görünce korkudan takla atmasını izlemekten daha önemli ne işin olabilir ki?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Dengeleyici nerede?
Kötü gitti.
Yaptığımız deney biraz ters gitti de.
Biraz mı? Şuradaki karpuzun üçüncü kolu çıkmak üzere.
İki kolun bacağım olması da yeterince garip değil mi?
Aç kapa yaptınız mı?
Ha? Yaptık.
Bantla yapıştırmayı denediniz mi?
İlk denediğimiz şey o oldu.
İyi de beni bantlamanın deneyle ne alakası var ki?
Çünkü çok panik yapıyorsun. İşte böyle. Panik!
Canan okul bittiğinde dengeleyici maddeyi cebinde unutmuş. Onun gelmesini bekliyoruz. O buraya gelmeden eve gelemem.
Necati abini kurtarman için eve gelmen lazım. Nasıl hallediyorsan hallet.
<laughs> Alo Canan, nerede kaldın?
Canan mı? Bu işin sonu bakkal Fikri'ye kadar varırsa şaşırma.
Bilet görevlisi Aylin teyze hastalanmış. Onun işlerine yardımcı oluyordum. Adamın biri biletini göstermemekte ısrar ediyor. O yüzden güvenliklerin yerine de ben bakıyorum.
Dengeleyici maddeyi getirmen lazım. Babam beni bekliyor.
Üzgünüm, bu iş hallolmadan gelemem.
Tamam şöyle yapalım. Ben şimdi güvenliği oyalayacağım. Sen de bana bir bilet kap gel.
Ben zaten güvenliyim.
Necati abi?
Ha?
Herkes karede. Ben niye üçgenin içindeyim?
Eyvah! Durum kötü.
Remzi biletleri getir, kurtar beni buradan ne olur. Ya da dur, ben senin karene geliyorum.
Necati dur bekle. Tamam, şu anahtarı Şakir için bir yere saklayıp geliyorum. Bir saniye.
Bir saniye doldu. Alo, alo. Yoksa sular mı kesildi?
Necati abi ne alakası var sularla?
Sular kesilmiş. Musluğu kurcalarken anahtarı lavabonun içine düşürdüm. Yani önce Şakir'in gelmesi lazım, yoksa kapı dışarı kalırız.
İyi de ben de Canan'ı bekliyorum.
Sırayla sorunlarımızı çözmeyi deneyelim. Yoksa sonsuza kadar döngüde kalacağız.
Önce ben deniyorum. Güvenlik tepeme çıktı da biraz. Ayıp olmasın şimdi. <laughs>
İndir beni.
Sen çıktın zaten.
Ben çıktım ama inemiyorum. <laughs>
Aklıma bir fikir geldi. Madem size bir film borcum var, izlediğim filmi size iade edeceğim.
Arkadaşım kıyafet mi bu iade ediyorsun? Nasıl yapacaksın onu?
Baştan sona anlatacağım. Bak şimdi, bir tane sincap var. Tamam mı? Bir sabah uyanıyor, bir bakıyor görünmez. Tabi bakıyor ama kendisi de göremiyor. Muhteşem sevinçli. Çünkü üstündeki tişörtü de lekeliymiş. Leke de görünmez olmuş. <laughs>
Dur, ne olur dur.
Aa, sen de aynı filmdeki pırasa gibi sinirlendin. Oyuncu potansiyeli var sende. Bak ne diyeceğim. Bir film çekeyim, başrolü sen oyna, ödeşelim. <laughs>
Ha, şimdi ilgimi çekmeye başladın.
Sonra o filmi de izleyelim. Ama yine biletim yanımda olmasın. Ve yine mahsur kalayım. Anneciğim!
Şimdi de ilgimi kaybetmeye başladın. Ben role giriyorum. Ninja kostümünü kendimiz mi getiriyoruz? E hani ben ninja olacaktım? <laughs>
Şşt, pırasaları alamaz. Hadi son sahne kaldı. 3, 2, 1, fırttırı fürt, 36, löpürt.
Hatırlayamadın değil mi? 3, 2, 1 kayıt diyeceksin. Kayıt.
Ha, kayıt.
Ha, şaşırdın değil mi? Seni kurtaran pırasa en başından beri bendim. Şimdi de dünyayı kurtarmaya gidiyorum. Dıttırı dıdırı.
Bravo, bravo. Şşt, sinema burası, bağırma. Asıl sen bağırma. <laughs> Şaşırdım ben.
Hadi izleyelim.
Perdeye yansıtıyorum. Hı! 3, 2, 1, kapır.
Kayıt diyeceksin, kayıt. Neyse, başlıyorum rolüme. Ha? Bu kadar zamandır kendini mi çekiyordun?
Aa, ben de fil kostümü giydin sanmıştım. <laughs>
Madem öyle hiçbir yere gidemezsin.
Ha, bu ses ne?
Başarısız oldu.
Ha, başarısızlar tamamım ama kırmızı çarpıdan hiç hoşlanmam. Hayır!
Pekala. Necati başarısız olduğuna göre sıra bende. Bir ayağım kapıda. Azıcık uzanırsam yetişirim herhalde. Ha? Huysuz Cüneyt, sen ne yapıyorsun?
Anahtarımı almadan bakkala gidiyorum. Çekil yolumdan.
Tamam tamam. Bacaklarımız dolanmasın ama. Dikkat et. Çok az kaldı.
Başarısız oldu.
Bu ne? Al şunu üstümden.
Affedersin. Remzi başarısız oldu.
İşler daha ne kadar kötü gidebilir. <laughs>
Sakin ol kumpir. Deney Mirket abinin kontrolünde. Baksana, cihazı elleriyle tutuyor.
Ne cihazı? Dikiş yapıyorum ben. Canan dengeleyici maddeyi getirmediği sürece hiçbir şey kontrolümde değil.
Canan gelemiyor. Alternatif bir çözüm lazım bize.
Hiçbir şey olmamış gibi evlere dağılalım. Necati abi sabah süpürür.
Biz de dikiş dikelim.
Dengeleyici madde için yağmur dansı yapalım.
Aman ne dengeleyici maddeymiş şu da. Ananas koyuyorum ben onun yerine. Ne olacaksa olsun. Ha?
Ha, uçan ananaslar.
Uçabiliyorum. Konuşabiliyorum.
Aman ne başarı. Ha? Ben de moral bozabiliyorum.
Başarısız oldu.
Son çare ben kaldım. Dengeleyici maddeyi yollamalıyım ama nasıl? Acaba Necati abi ne yapardı?
Simit çay yapardım. Sonra da dökülen susamları parmağımla toplardım.
Niye Necati abiden akıl alıyorsam zaten. Sanırım buldum.
Sıra bende, sıra bende. Beni de fırlat.
Necati abi sen gerçek değilsin, hayalsin.
Öf, ne olur bir kere denesen.
Ha? İşte geliyor.
Şu laboratuvara doğru yaklaşmakta olan bir cisim var. Şu çocuğun cisme çok ihtiyacı varmış gibi görünüyor.
Ha, sen gıcıklık kotanı doldurdun mu bugün?
Evet abi, önce sabaha kadar gaklayıp herkesi uyandırdım. Sonra da vapurdakilere sataştım.
Ben daha bir şey yapmadım bugün. O zaman sıra bende. <laughs> Ay.
Ha? Niye böyle bir şey yaptınız?
Abi martıyız biz. İşimiz gıcıklık yapmak.
Ha, iş başa düştü.
Dur sana bir türkü okuyayım da keyfin yerine gelsin. Gak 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 gak.
Hemen geri dön. Ha? Dur çabuk.
Abi yanlış cümleler kuruyorsun.
Heh, çok biliyorsun. Sen bir şey söyle madem.
Abi cüzdanın düştü abi.
Ha? Nerede? Oh.
Ha?
Hey, bir dakika. Benim cüzdanım yok ki.
Şu an gerçekten bu mu sence önemli olan? Aa!
Her işi benim mi yapmam lazım yine? Kadriye gücü!
<laughs> Ha? Anne?
Anne tabii. Sen çabuk o dengeleyiciyi buraya getiriyorsun.
Ha? Anne kızması. Tek zayıf noktam.
3 saniyen var. Şimdi git tabağındaki brokolileri bitir.
Hemen. Ha? Bir dakika. Ne tabağı ne brokolisi.
Bu saçmalığa bir son vermenin zamanı geldi.
Aa, abla ben de gideyim mi?
Hiçbir yere gitmiyorsun ananas efendi. Daha seninle işimiz var. Gidiyor.
Abla ben at değilim ama çok ikna edici bağırdın. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Sen geç bakayım şöyle. Remzi, sen de benimle geliyorsun.
Göster biletini.
Ben güvenliyim. Sen göster biletini.
Ben de biletim. Sen göster güvenliğini.
Of, iyice şaşırdı Necati abi.
İşte biletler.
İşte biletler. Ben güvenlik. Ben var gitmek. Sonunda bölüm bitmek.
Aa, Şakir ananas olmuş. Hiç söylemiyorsunuz.
Necati boş ver şimdi ananası. Döngüyü kırdık, kurtulduk. Oley! <laughs>
Üzüyorsunuz insanı. <laughs> İnsan mı dedim ben?
Oley! Lay lay lay!
Hey, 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 hey!
Ha?
Ha? Ne oldu?
Sen ne yaptın? Anahtarlarımız yok bizim. Eve nasıl gireceğiz?
Ayol merak etmeyin, bende var. Ha? Aa, ananasta kaldı anahtar.
Boş verin. Ne olursa olsun halaya devam. Hoppa! Hey, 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 hey.